Yalnızlık. Kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerdesin. Su olsan kimse içmez. Yol olsan kimse geçmez. Elin adamı ne anlar senden? Çıkarsın bir dağ başına bir ağaç bulursun. Tellersin, pullarsın, gelin eylersin. Bir de bulutları görürsün. Bir de bulutları görürsün. Bir de bulutları görürsün. Köpürmüş gelen bulutları. Başka ne gelir elden? Çın çın ötüyor yüreğimin kökünde şu dünyanın ıssızlığı. Tanrı kimsenin başına vermesin böyle bir yalnızlığı.
Bugün Çukurova dendiğinde akla gelen ilk şey kuşkusuz Yaşar Kemal'dir. Ancak elbette Yaşar Kemal sadece Çukurova değil, tüm Anadolu, hatta ve hatta dünyadaki her insana dokunacak konuların yazarıydı. Yaşar Kemal, 1923'te Hemite'de aslen Van'dan göç etmiş bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Ancak bu tarih Yaşar Kemal'in kendi hesaplamalarıyla vardığı bir sonuç. Zira kimliğinde doğum tarihi 1926 olarak kayıtlı. Yine kimliğine göre de gerçek adı Kemal Sadık Gökçeli. Ama biz onu yazar adıyla tanıdık. İsmini 1939 yılında yazdığı Seyhan isimli şiirle duyuran Yaşar Kemal, sonrasında diğer şiir ve yazılarıyla çeşitli basılı mecralarda yer bulmaya başladı. Daha ortaokul yıllarında derlemeler yapmaya başlayan Yaşar Kemal, gelecekte de hep besleneceği Çukurova'nın ağıtlarının yer aldığı ilk kitabını 1943 yılında yayımladı. Adana Halk Evleri tarafından yayımlanan bu kitabın adı Ağıtlar idi. Askerliğini yaptıktan sonra 1946'da gittiği İstanbul'da Fransızlara ait hava gazı şirketinde gaz kontrol memuru olarak çalıştı. 1950'de komünizm propagandası yaptığı iddiasıyla tutuklandı. Kozan cezaevinde yattı. 1951'de salıverildikten sonra İstanbul'a gitti. 1951 ve 63 arasında Cumhuriyet Gazetesi'nde Yaşar Kemal imzası ile fıkra ve röportaj yazarı olarak çalıştı. 1947 yılında yazmaya başladığı ve ara ara yarım bırakarak 1953'te bitirdiği İnce Memed, 1955'te yayımlandı ve Türk Edebiyatı'nın en önemli eserleri arasında yerini aldı. Öyle ki yapılan anketlerde günümüzde de İnce Memed, Türk Edebiyatı'nın gelmiş geçmiş en iyi 100 romanı listelerinde genelde zirvede yer alır.
Ağrı Dağı Efsanesi, Yerdeniz Gökbakır, Sarı Sıcak, Çakırcalı Efe, Binboğalar Efsanesi gibi yapıtlarıyla da öykü, roman ve efsanelere imza atan Yaşar Kemal, Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösterilen ilk yazarımızdır. PEN üyesi olan Yaşar Kemal, başta Legion of Honor olmak üzere dünya genelinde çok sayıda prestijli ödüle layık görüldü. Edebiyatçı kişiliğinin yanı sıra toplumsal olaylara gösterdiği duyarlılığıyla da bilinen Yaşar Kemal, sadece Türkiye değil, dünyanın değişik yerlerinde yaşanan sorunlar karşısında görüşlerini ifade etti, tavrını sergiledi. 1962'de girdiği Türkiye İşçi Partisi'nde Genel Yönetim Kurulu üyeliği ve Merkez Yürütme Kurulu üyeliği görevlerinde bulundu. Yazıları ve siyasi etkinlikleri dolayısıyla birçok kez soruşturmaya uğradı. 1973'te Türkiye Yazarlar Sendikası'nın kuruluşuna katıldı ve 1974 ve 75 arasında ilk genel başkanlığını üstlendi. Şaşırtıcı imgelemi, insan ruhunun derinliklerini kavrayışı, anlatımının şiirselliğiyle yalnızca Türk romanının değil, dünya edebiyatının da önde gelen isimlerinden biri olan Yaşar Kemal'in yapıtları 40'ı aşkın dile çevrilmiştir. 5 yıl önce 28 Şubat'ta kaybettiğimiz bu büyük yazar kuşkusuz ne zamana ne de mekana sığacak. Eserleri sıklıkla yeni baskı yapmaya devam eden Yaşar Kemal, dünyanın farklı coğrafyalarına da onların dilinde ulaşmaya devam ediyor.
Aşka düşen divane gezer, del olur yar yar del olur yar yar del olur.
İnce Memed 1, Yaşar Kemal'in İnce Memed serisinin ilk kitabıdır. 1955 yılında yayımlanan eser, Yaşar Kemal'in başyapıtı olarak değerlendirilir. Çukurova köylüsünün ağalığa karşı mücadelesini anlatır. Yazarın ilk romanıdır. 1953-1954'te Cumhuriyet Gazetesi'nde tefrika edilmiş, 1955'te Çağlayan Yayınları tarafından iki cilt olarak kitap halinde basılmıştır. Eser, Varlık Dergisi'nin düzenlediği 1956 yılı Varlık Roman Armağanı ile ödüllendirilmiştir. İlk olarak 1957'de Bulgarca'ya çevrilen romanı 1959'da Nazım Hikmet tarafından Rusça'ya çevrildi. İnce Memed 1961'de Edward Roditi ve Tilde Kemal tarafından İngilizceye, Güzin Dino tarafından Fransızca'ya çevrildi. İngiltere, ABD, Fransa ve İtalya'da yayımlandı. Ertesi yıl Almanca ve İspanyolca çevirileri çıkan İnce Memed günümüze kadar 40'tan fazla dile çevrilmiştir.
Hürriyet Pazar tarafından oluşturulan 100 kişilik jüri tarafından belirlenen Türk Edebiyatı'nın gelmiş geçmiş en iyi 100 romanı listesinde bir numara seçilmiştir. Bu eser 1984 yılında İngiliz aktör ve yazar Peter Ustinov tarafından Mehmet My Hawk, Şahinim Mehmet adıyla sinemaya uyarlandı. Eser Cumhuriyet döneminin ilk yıllarına rastlayan bir isyan öyküsünü konu alır. Anadolu halkının geri kalmışlığı, cahil bırakılmışlığı, köy hayatının sefaleti ve ağaların tüm yöreye hakim davranışlarını gözler önüne serer. Toroslardan Akdeniz'e uzanan Dikenliözü'ndeki 5 köyden birisi Değirmenoluk'tur. Bu köyde Abdi Ağa'nın koyduğu kanunlar ve töreler uygulanır. Köyün delikanlılarından Mehmet günlerdir Abdi Ağa'nın tarlasını sürmektedir. Artık dayanamayacağını anlayınca her şeyi bırakıp Kemse köyüne gider ve Süleyman'a sığınır. Mehmet kışı Kemse köyünde geçirir. Anası ve köyünü özlemiş olmasına rağmen dönmemekte kararlıdır. Bir gün bu durum Abdi Ağa'ya bildirilir. Abdi Ağa Mehmet'i alıp köye götürür. O yaz Mehmet yine Abdi Ağa'nın topraklarını sürer. Mehmet arkadaşı Mustafa ile ilk defa kasabaya gitmiştir. Kasaba yaşamı Mehmet'i çok etkiler. Mehmet sevgilisi Hatice'yi köyden kaçırır. Hatice aynı zamanda Abdi Ağa'nın yeğeninin nişanlısıdır. Ağa'nın adamları ve yeğeni onları yakalamak için izlerini sürer. Aralarında çatışma çıkar. Abdi Ağa'nın yeğeni ölür. Hatice yakalanır. Mehmet ise yaralanır ve kaçar. Mehmet Deli Durnu denen bir eşkıya çetesine sığınır. Bu sırada Abdi Ağa Hatice'yi cezalandırmak için ona bir tuzak kurar. Yeğenini Hatice'nin öldürdüğüne jandarmaları ikna eder ve Hatice hapishaneye düşer. Mehmet bir gece köye geldiğinde anasının öldüğünü ve Hatice'nin başına gelenleri öğrenir. Ardından Abdi Ağa'nın izini sürmeye başlar. Bu arada Abdi Ağa da onu ortadan kaldırmak için bir tuzak kurar. Mehmet kasabada Hatice'yi bulur ve bir yolunu bulup onu ve arkadaşını hapishaneden kaçırmayı başarır. Abdi Ağa Ankara'ya telgraf çeker ve Mehmet'in gizlendiği yeri ihbar eder. Jandarmalar Mehmet'i kıstırırlar. Aralarında çatışma çıkar. Tam bu sırada Hatice doğum yapar. Mehmet eşi ve çocuğu için teslim olur. Fakat bu esnada Hatice vurulur. Aylardır onu kovalayan Asım Çavuş onu bu durumdayken tutuklayamaz ve ona bir şans daha verir. Doğan çocuğunu Hatice'nin hapishane arkadaşı Iraz alır ve Gaziantep'in bir köyüne götürür. Mehmet köye gelir ve Abdi Ağa'yı vurduktan sonra atını dağlara doğru sürer. O günden sonra Mehmet'ten bir daha haber alınamaz.